Andız otu nedir, faydaları nelerdir? İsmini duyduğumuz ama ne olduğunu, ne işe yaradığını tam olarak bilemediğimiz şifalı bitkileri tanımaya, andız otu ile devam ediyoruz. Siz de yapışkan andız otunun adını biliyor ama yapışkan andız otu nedir, faydaları nelerdir, nerede yetişir, nasıl kullanılır tam olarak bilmiyorsanız hemen anlatalım. Ülkemizin farklı yörelerinde karşımıza çıkan yapışkan andız otu, neye iyi gelir birlikte öğrenelim. Yapışkan andız otu tedavide kullanılır mı, andız otunun zararları, yan etkileri var mıdır gibi aklınıza takılabilecek detaylara da birlikte göz atalım. İşte tüm yönleriyle yapışkan andız otu. Geleneksel kullanım, yapışkan andız otu. Halk arasında pelin otu, karaca ot, yapışkan andız otu, çoban çırası otu, zimerit, bit otu gibi farklı isimlerle de anılan andız otu, çok eski zamanlardan bu yana geleneksel olarak kullanılan şifalı bitkiler arasında. Geleneksel tıp içinde de kendine yer bulduğu söylenen yapışkan andız otu, sadece ülkemizde değil, dünyanın farklı yerlerinde de çeşitli amaçlarla kullanılıyor üstelik. Gelin şimdi hep birlikte andız otu nedir, ne değildir öğrenmeye başlayalım. Yapışkan andız otu nedir? Yapışkan andız otu, bilimsel olarak Inula viscosa ismiyle anılan ve dünya çapında tanınan bitkilerden biri. Ülkemizde özellikle Akdeniz ikliminin hakim olduğu bölgelerde yetişen andız otu, halk arasında yapışkan inula, pelin otu, karaca ot, yapışkan andız otu, çoban çırası otu, zimerit, bit otu gibi farklı isimlerle de biliniyor. Şehir bazında ise en çok Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Manisa, Mersin, Muğla ve Antalya'da olduğu söyleniyor. Papatyagiller familyasına ait bir bitki olan andız otuna dünya üzerinde de İspanya, İtalya, Yunanistan gibi yine Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde sıkça rastlamak mümkün oluyor. Yaprakları yapışkan bir dokuda olduğu için yapışkan andız otu olarak isimlendirilen bu bitki, hafif tüylü yaprakları ve papatyaya benzer sarı çiçekleriyle hemen ayırt edilebiliyor. Bitkinin boyu olgunluk döneminde 1 metreye kadar yükselebiliyor. Vücuda olan etkileri sebebiyle geleneksel tıp alanında da çok eski zamanlardan bu yana kullanıldığı söyleniyor. Tabii ki doktorunuza danışmadan asla kullanmamanız gerektiğini de hatırlatmış olalım diyor ve hızlıca andız otunun faydalarını anlatmaya başlıyoruz. Yapışkan andız otu faydaları nelerdir? Yapışkan andız otu neye iyi gelir? Yapışkan andız otu ne işe yarar merak edenler için, yapışkan andız otunun faydalarını hemen sıralayalım. Yapışkan andız otu, üst solunum yolu sorunlarına iyi geliyor. Özellikle balgam söktürücü etkileriyle biliniyor. Bunun yanı sıra andız otu öksürük, kuru öksürük, boğaz kaşıntısı, boğaz ağrısı, soğuk algınlığı gibi sorunlara karşı da vücudun yanında yer alıyor.
Yapışkan andız otu antiinflamatuar özellikleri bulunan bir bitki. Bu özelliği sayesinde vücuttaki iltihaplanmalara ve enfeksiyonlara iyi geliyor. Andız otunun antioksidan özellikleri de bulunuyor. Bu sayede de vücudu serbest radikallere karşı koruyor. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine de yardımcı oluyor. Sindirim sisteminin de sağlıkla çalışmasına destek olan yapışkan andız otu, mide ve bağırsak sorunlarına iyi gelebiliyor. Antibakteriyel özellikleri de bulunan yapışkan andız otu, bu sayede bakteri kaynaklı enfeksiyonların da önüne geçiyor. Antifungal, mantar karşıtı özellikleri sayesinde de vücutta mantar oluşumu riskini azaltıyor. Var olan mantar enfeksiyonlarının da hızlıca iyileşmesine destek olduğu söyleniyor. Hem antibakteriyel, hem antifungal hem de antioksidan özellikleri sayesinde andız otu, cilt sağlığına da iyi geliyor. Ciltte oluşan yaraların iyileşme sürecini hızlandırıyor. Tahriş, kızarıklık ve egzama gibi sorunlara da iyi gelebiliyor. Aşırı terlemeye karşı da yapışkan otunun denge sağlamada etkili olduğu söyleniyor. Bunların yanında bu otun idrar söktürücü bir etki oluşturduğu, basura karşı da etkili olabileceği biliniyor. Yapışkan andız otu nerede yetişir? Yapışkan andız otunun yaygın olarak bilinen faydalarını öğrendiğimize göre, yapışkan andız otu nerede bulunur, nerede yetişir, bunları öğrenelim. Yapışkan andız otu dünya üzerinde en çok Akdeniz ikliminin hakim olduğu alanlarda kolayca yetişiyor. Ülkemizde de Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar bulunduğundan ülkemizde de kendisine sıkça rastlamak mümkün oluyor. Akdeniz, Ege ve Marmara bölgelerinde yetişme imkanı bulan yapışkan andız otu, özellikle Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Manisa, Mersin, Muğla, Antalya ve çevrelerinde bulunuyor. Dünya üzerinde de İspanya, İtalya, Yunanistan başta olmak üzere birçok ülkede kendisine rastlanıyor. Taşlık ya da kayalık arazilerden tutun da maki bitki örtüsünün görüldüğü tüm alanlara, bu ot doğada birçok yerde karşınıza çıkabilir. Ancak bitki uzmanı değilseniz doğadan kendi kendinize toplamamalısınız, aman dikkat! Yapışkan andız otu nasıl kullanılır? Yapışkan andız otunu merak ediyor ve kullanmak istiyorsanız, yapışkan otu kullanımına dair şunları bilmenizde fayda var. Yapışkan andız otunu güvenilir aktarlardan ya da doğal ürün satışı yapan güvenilir online alışveriş sitelerinden temin edebilirsiniz. Kurutulmuş halde temin edebileceğiniz yapışkan andız otuyla çay demleyebilirsiniz. Çayı, ya üzerinde yazan talimatlara göre demleyebilir ya da 1 litre suya 2 ila 3 tutam atıp birlikte 10 dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra süzüp, ılımasını bekleyerek değerlendirebilirsiniz. Piyasada hazır olarak bulabileceğiniz yapışkan andız otu tentürlerini ya da yağlarını kullanabilirsiniz.
Yine piyasada hazır olarak bulunan ve içinde yapışkan andız otu kullanılan merhem, krem ve cilt bakım ürünlerini tercih edebilirsiniz. Videomuzda söylediğimiz gibi, doktorunuza danışmadan yapışkan andız otu da dahil olmak üzere, hiçbir bitkiyi kullanmaya başlamayın. Doktorunuzun sizin için uygun görmediği hiçbir yöntemi denemeyin, aman diyelim. Yapışkan andız otu tedavide kullanılır mı? Yapışkan andız otu farklı tedavilerde kullanılır mı diye merak edenler için de şunları açıklamış olalım. Yapışkan andız otu hem geleneksel ve alternatif tıp alanında hem de bazı modern tıp alanlarında kullanılabiliyor. Ancak bunu mutlaka işin uzmanlarının yapması, örneğin bir merhemin içine eklenecekse hangi ölçülerde, nedenle eklenebileceğinin bilim insanları tarafından belirlenmesi gerekiyor. Bu sebeple siz asla ama asla, işin uzmanı değilseniz yapışkan andız otunu kendi kafanıza göre kullanmamalı, mutlaka doktorunuza danışarak hareket etmelisiniz. Kansızlıktan kansere kadar birçok hastalık konusunda etkili olduğu söylenen bazı çalışmalar vardır. Ancak söylediğimiz gibi böyle etkileri varsa sizin üzerinizde etkili olup olamayacağını ancak ve ancak sizi tedavi eden doktorunuz söyleyebilir, doktorunuzdan habersiz hareket etmemelisiniz. Bunların yanı sıra yapışkan andız otunun öksürük, balgam, kuru öksürük, boğaz ağrısı gibi üst solunum yolu sorunlarının tedavisinde de bir destekleyici olabileceği söylenir. Sözün kısası, enfeksiyon giderici etkileri sebebiyle yapışkan andız otunun farklı tedavilerde kullanılabileceği söylenir. Ama tedavi kişiye özel olduğu için mutlaka kendi doktorunuzla birlikte hareket etmeniz önemlidir. Yapışkan andız otu zararları. Yapışkan andız otu ile ilgili bilinmesi gereken bir diğer önemli konu da zararları ve yan etkileri. Yapışkan andız otunun olası yan etkileri ve zararları ile ilgili şunları mutlaka aklınızda bulundurmalısınız. Hassas bünyelerde alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Alerji oluşturması ya da aşırı tüketilmesi sonucunda ciltte kızarıklık, kaşıntı, döküntü gibi yan etkiler görülebilir. Mide bulantısı, mide hassasiyeti gibi sorunlar görülebilir. Hamilelik ve emzirme dönemlerindeki kadınların ve çocukların tüketmesi ise önerilmez. Mutlaka doktora danışarak hareket etmeleri gerekir. Aşırı tüketimi kabızlık sorunu oluşmasına da neden olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.